Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okay Kaya. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Store'da yayınlanan Windows 10 için geliştirilmiş olan UWP GTA San Andreas'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu GTA San Andreas paralı ve ücretli. Normalde GTA San Andreas'ı herkes Steam'den indirdi, Windows kullananlar. Ancak Steam'deki GTA San Andreas çok daha pahalı. Eğer Microsoft Windows 10 kullanıyorsanız hiç bu parayı ödemenize gerek yok. Hem bulut sistemi var. Bakın gördüğünüz gibi ben satın aldım oyunun 20 liralık bir fiyatı var Microsoft Store'da. Eğer Windows 10 kullanıyorsanız ya da Windows 8 kullanıyorsanız bunu indirebilirsiniz arkadaşlar 20 TL'ye. Oyun şu şekilde ya, yenilenmiş GTA San Andreas. Yani bu diğer GTA San Andreas'ten daha değişik, daha farklı. Şu şekilde söyleyeyim. Bu UWP, yani bir exe dosyası falan kurulmuyor, indirmiyorsunuz. Microsoft Store'dan indirmeniz gerekiyor, satın almanız gerekiyor. Microsoft Store nasıl yani, arama kısmına Windows 8 kullanıyorsanız mağaza yazarak girebilirsiniz buraya. Windows 8 için de uyumlu, sadece Windows 8 ve Windows 10. Şimdi yeni adıyla Microsoft Store, eski adıyla da Windows Store olarak geçiyordu. Şimdi Microsoft Store'a giriyorsunuz eğer yeni ise, güncel Windows kullanıyorsanız Microsoft Store olarak geçecektir. Microsoft Store'u açıyorsunuz arkadaşlar ya da Windows Store'u. Açtıktan sonra üst kısımda arama yazan bir büyüteç simgesi var aramak için. Ya da ara yazar sizde. Buraya tıklayıp Grand Theft Auto San Andreas yazmanız gerekiyor. Yaklaşık 20 lira ben satın almıştım İninal kart kullanarak. Siz de alabilirsiniz, gayet uygun. Ve daha HD'leştirilmiş sürüm arkadaşlar bu GTA San Andreas'ın. Orijinal bir sürüm. Herhangi bir sıkıntısız şekilde çalışıyor. Şu şekilde Microsoft Store'u girip satın alabilirsiniz. Rockstar'ın yayınladığı, işte Rockstar tarafından geliştirilmiş. Zaten GTA San Andreas'ı bilmeyen yok. Bu şekilde alıp indirebiliyorsunuz, kurabiliyorsunuz. Ancak benim internet bağlantım kötü olduğu için biraz Microsoft Store geç açılabilir. O yüzden kusura bakmayın. Açılmayacak sanırım. Neyse arkadaşlar. Windows 8 ve üzeri sistemlerde kullanılabiliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi açılmadı. Ya siz ilk başta çıkana tıklarsınız, işte GTA San Andreas simgesi var. Giriş kart bilgilerinizle giriş yapıp alıyorsunuz arkadaşlar oyunu. Oyun sonsuza kadar sizin olur. Microsoft hesabınıza giriş yapmak zorunda. Bir Microsoft hesabınız olsun. Bir kağıda falan yazın, bir daha unutmayın. Oyunu aldınız ve şu şekilde masa üstüne sürükledim ben. Yaklaşık özellikler deyip bir bakalım. Yaklaşık 2 GB sanırım. Bu kısa yol şeyiydi. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. 2 GB yanlış hatırlamıyorsam, bir bakmak istiyorum. Yalan söylemek istemiyorum. Uygulama ayarları diyelim. Şuradan boyutuna bakalım ne kadarmış.
Ve bakın gördüğünüz gibi yaklaşık 2 GB, 1.97. İyi bir boyutu var. Diğer Steam'deki olan GTA San Andreas 3 GB'ti yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bu orijinal, tamamen Rockstar'ın geliştirdiği. Şu sesi kapatayım. Gerçek bir GTA San Andreas, şu şekilde Rockstar logosu. Yenilenmiş sürümü dediğim gibi. Ve hatta bu oyunda diğer GTA'dan daha iyi olan şey Social Club'a üye olma sistemi. Bu şekilde üye olarak bulut sisteminden tüm verilerinizi buraya kaydedebiliyorsunuz. Önceki GTA San Andreas'ta böyle bir şey yoktu. Menüsü biraz değişik arkadaşlar. Şu şekilde start diyerek başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ben kayıtlı olduğum için biraz kasıyor. Yenilenmiş sürümü. İşte WASD ile oynuyorsunuz aynı şekilde. Tüm kontroller falan her şey aynı. Oyunu şu şekilde göstereyim. Bisikletten bir inelim. Bildiğiniz GTA San Andreas biraz daha HD'leştirilmiş, netleştirilmiş sürümü. Şu şekilde ESC'ye basarak menüye ulaşabiliyorsunuz. Menü birazcık daha değişik. Yenilenmiş sürüm olduğu için. Şuraya tıklayarak haritaya erişebiliyorsunuz. Eski GTA San Andreas'a göre birazcık daha değişik. Daha güzelleştirilmiş ve dokunmatik cihazlar için uygun olarak yapılmış. Çünkü Windows tabletiniz olabilir. Ve artık günümüzde bilgisayarlar dokunmatik olmaya başladı. O yüzden dokunmatik uyumlu. Eğer dokunmatik bir bilgisayarınız varsa. Yoksa da sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi fare imleci tekerleği oynatarak haritayı yakınlaştırabiliyorsunuz. Menüsü birazcık daha değişik. Options kısmına ayarlara gidebiliyorsunuz. Burada işte dilini falan seçeceksiniz. Şu şekilde bir kontrol ayarlarına bakalım. Şuradan change buton diyerek oyunun işte kontrollerini falan değiştiriyorsunuz. Şu an bir hata verdi. Niye hata verdi? Olmuyor. Butonlar hata bir şey yazıyor ama tam bilmiyorum. Çıkamıyorum buradan, kaldı. Ha tamam, şu butonlar sanırım kenarı taşıyor, o yüzden olabilir. Çıkamıyorum. Ne oluyor ya? Araba kısmından da olmuyor. Araç kontrol. Ha tamam. Sanırım şu şeyi düzelteceğiz. Onlar taştığı için olabilir. Hepsini ben tek tek çıkartayım. Şunları bir çıkartalım. Şunları. Neyse arkadaşlar, bildiğiniz GTA San Andreas tabii ki de biliyorsanız. Menüsü birazcık daha değişik. O yüzden size zor gelebilir. Buradayken de hata verdi. Herhangi bir şekilde sorunsuz şekilde oynayabiliyorsunuz. Bir hata falan almayacaksınız. Şu an ben yanlış bir şey yaptığım için hata alıyorum. Sanırım oldu galiba.
Buradan sıfırlayalım ayarları. Ayarları aşağıdaki şeye tıklayarak ayarları sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. İşte dokunmatik oyun olduğunu söylemiştim. Buradan oyun ile ilgili ayarları yapıyorsunuz. Mesela trafik sıklığını değiştirebiliyorsunuz. Buradan görüntü ayarlarını, ekran ayarlarını yapıyorsunuz. Buradan ise ses ayarlarını yapıyorsunuz. İşte radyo sesi, oyunun sesi gibi efekt sesleri. Buradan ise dil kurulumu arkadaşlar yapıyorsunuz. Ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. Zaten hiçbir GTA'da Türkçe dil desteği olmadı. Türkçe yama kurma konusunda biraz sıkıntı yaşayacaksınız. Ben onu ilerleyen videolarda çekeceğim Türkçe yama kurulum kısmını. Çünkü UWP uygulamalar Microsoft Store'dan indirdiğiniz uygulamalarda dosya konumuna erişilemiyor. Neyse, şu şekilde status kısmından işte gelişmelerinize bakabiliyorsunuz. Bu brief kısmı ne olduğunu tam anlamadım ama neyse. Start game diyerek işte yeni oyun başlatabiliyorsunuz ya da daha önceden kayıtlı bir oyununuz varsa bunu seçebiliyorsunuz. Söylediğim gibi Rockstar hesabınız varsa Cloud Not Available yazıyor bende. Bir hesabım olmadığı için. Oradan kendi bulut hesabını seçebiliyorsunuz. Şu şekilde oyundan çıkalım. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenme düğmesine basmayı unutmayın. Eğer kanala abone olursanız çok sevinirim. Kanala abone olduktan sonra zil simgesine basın ki eğer ben yeni video atarsam size bildirim gelir. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın.